Mi? Sarı Kanaryalar.
Ee, birazdan gidiyorduk babacığım. Arkadaşlarla vedalaşıyorduk. Sen nereye baba?
Görmüyor musun aptal oğlum? Tatile.
Tatile mi? Kışın ortasında.
Ah, <laughs> benim özürlü oğlum. Cahil olduğun için bilemezsin. Burada kış olduğu zaman güney yarım kürede yaz yaşanır. Aptal oğlum.
Peki yolculuk ne tarafa hocam? Yani tam olaraktan?
Kısmetse Tayland'a gidiyorum. Ee, daha doğrusu Pipi Adası'na.
Pipi Adası mı?
Acaba netiyle metur bu ada? <laughs> Nesiyle meşhur olacak? Peltek. Tabii ki denizi, kumu ve güneşiyle. Üfle bakayım. Sen üfle bakayım. <laughs> Eh, benim uçağa yetişmem gerekiyor. Eh, senin de karne hediyeni dönüşte veririm. <laughs>
E nasip babacığım.
Hadi, hoşça kalın.
Alayım Bedri Bey.
Zavallılar.
Güle güle, güle güle. Hayırlı yolculuklar Bedriciğim.
İyi tatiller hocam. Tutunamaya dikkat.
Ah, az kalsın unutuyordum. Karnelerinizi sınıfta unutmuşsunuz. Çöp kutusunun içinde.
Ee, şey, evet, e, kaybolmasın diye oraya bıraktıydık. Ama merak etmeyin, giderken alacağız Bedri abi.
Zahmet etmeyin abisi. E, Ben velilerinize kuryeyle yolladım. <laughs> Hadi esen kalın.
Yanılmıyorsam cümleten ayazda kaldık beyler.
Ne ayaz oğlum? Okulda kalırız lan.
Nah kalırsınız. Otel mi lan burası? Zibidi.
Yani ders çalışmak için babacığım.
Yani notlarımızı düzeltirdik hesabı Bedriciğim.
Gidin evinizde düzeltin derslerinizi cicim. Okulda kalmak yok. Ayrıca okulda tadilat var. Boyanı.